Güzel birlikte BRAWL STARS oynayacağız. Yeni duvar kağıdıma bakın. Şunu yüklerin. Brawl vs Wallpaper yazarsın çıkıyor. Ya da Leon duvar kağıtları yazın çıkıyor. Bakın. Şuradan çıkayım göstereyim. Gördünüz mü? Çok güzel. Ben bunu beğendim. Yaptım. Brawl Stars'a gidiyorum. Tabii bizim internet kötü. Açıldı. Aslında yapabilmişim. Arkadaşlar, ben bu haritayı seçmek istiyorum. Arkadaşlar yeni harita açıldı. Gölge ruhlar. Bu haritayı hiç sevmiyordum. Hadi bakayım. Ama dostluk maçı yaptım arkadaşlar. Yakından şu boyu alırım da. Hoppa. Bo öldün. Bu. Alsana. Ben kaçıyorum. Bundan alamam. Ay ışınlan. Hadi be arkadaşlar. Ben kalkanı seçeceğim. Sert çelik. Evet arkadaşlar. Duvar kağıdımı çok güzel. Ben bu barıyı alırım. Hoppa. Tek yedi. Hadi. Tek atsam ölür. Uf. Hoppa. Poco. Işınlanacağım arkadaşlar. Hoppa. Hadi be, ışınlanacaktım, ışınlamadım. Ultimi doldurayım. Tek yiyeceğim. Arkadaşlar. 8 bit var. 6. Tek attım, 2 attım, bitti.
Arkadaşlar. Dur ya. Arkadaşlar bir şey karıştıracağım. 8 bit seçtim. Doğmayı seçeceğim. Sonra oyuna hemen girdim, bakalım ne olacak. Hadi. Olmadı arkadaşlar. 8 bit seç. Acaba ayını çıkartırsın, ayıya ışınlanabilir misin? Olmadı arkadaşlar. Evet. Oyuna hemen girdim. Oldu mu? Yani ile 8 bütün aksesuarları aynı. Süper saldırı etkin. Olsun arkadaşlar. Yapamadım. Ben bazen yapıyorum da bu sefer olmamış. Aldım. Bir de alırım. Hayır. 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 Arkadaşlar 400. 400. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Tek yatarsa ölüyorum. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar. Değişik bir şey yükledim. Bu ne bilmiyorum. Bakın. 10.000 tane arkadaşım var. Adımı değiştireyim arkadaşlar. Dur. Adımı Ya Is Ak Soy. Tamam. Tamam, adım Yağız Aksoy. Buraya girin. Buraya basın, skin veriyor. Bana bir bazen korsan Tora'nın skinini verdi. Ninja Tara. Şopa gelelim. Arkadaşlar 950 taş alayım mı? Yorumlara yazın valla. 3 tane 360 alabiliyorum. Al 740 tane. Arkadaşlar bir günde bakın bir sürü karakter çıkardım. Nani'nin kostümünü. Arkadaşlar normalde Nani'nin kostümünü Brawl Stars'ta alabiliyorum. Retro Nani alayım mı? Yorumlara yazın valla. Deneyelim. Çekmiyor arkadaşlar. Tamam. Dükkana geldim. 36 taşım var. Nani'nin kostümü var. Alayım mı almayayım mı? Yorumlara yazın da. Yarın dükkan yenilenecek. Deneyelim bakalım. Değer mi değmez mi? Bakalım. Görünüşü güzel. Ultisine bakalım. Ultisi normal. Ben bunu niye almam ha? Arkadaşlar ben bunu niye almam? Almayacağım yani. Yorumlara yazın bakalım. Alayım mı almayayım mı? Hemen yazın, yarın dükkan yenilenecek. Kendisi patladı. Tekrar. 10 saniye bekletelim. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 10. Arkadaşlar durun ya, yapamadım. 1.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Aa, üstündeki Wi-Fi işaretini görüyor musun? Kendi patladı. Arkadaşlar kendi patladı. Arkadaşlar kendi patladı. Tamam. Arkadaşlar bir dakika sonra bırakacağım yani. 10 saniye sonra bırakacağım videoyu. Yani bir tane atalım bakalım. Ama videoyu kapatabilirim. Bu maçı yapalım. Hayır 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 hayır. 212. Buradasın. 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 Oradasın. Hayır bana gelme. Bana gelme. Burada ama belli etmiyorum. Hayır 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 hayır. Hayır ya ikisi de. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Öpüyorum, bay bay. Ya da 11 dakika olsun. Kapatayım. Arkadaşlar hepinizi seviyorum ve videoyu kapatıyorum.